Hadi buyurun. Gene her zaman şöyle mi geçelim?
Öyle yapalım.
Daha da uğraşıyor. Süresi geçti. Ben tekrar Kabotaj haklarımızın e, tesis edilmesi ve bununla ilgili Kabotaj Bayramı'nın kutlanması. Burada siz de tanık olduğunuz gibi ilgili tüm kurumlarımız, Denizcilik Lisesi öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz hep birlikte gün boyu sürecek bir etkinlik dolayısıyla bugünün hem anlam hem de önemi itibariyle en güzel bir şekilde yaşatılması ve kamuoyuna dikkat çekilmesi bakımından e, program akışı itibariyle e, icra ediyorlar. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ümit ve temenni ederim ki sonsuza dek yaşayacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, anlayışı, inancı ve tabii ki gayreti içerisinde kabotaj haklarımız da her geçen gün milletimizin ve devletimizin ve memleketimizin yararına olacak şekilde hem korunacak hem geliştirilecektir. Bu yapılmakta olan e, etkinliklerde buna yönelik e, gayretlerin, anlayışların bir ifadesidir.